Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada neden görüntü böyle derseniz şunun üstüne koydum da o yüzden. Bugün öfkeni unut, onu kafese koy ve kafesi sıkıca kilitleyi okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Öfkeni unut, onu kafese koy ve kafesi sıkıca kilitle. Sabri Ülker Vakfı Yayınları. Kendine yardımcı ol çocuklar için. Öfkeni unut, onu kafese koy ve kafesi sıkıca kilitle. Sevgi ve öğretmenler ben yetişkinler çocuklarda öfke büyük bir sorun. Ebeveyn olarak çocukları duygu ifade etmeyi için teşvik ediyoruz. Öfke güçlü bir duygu. Çocukların bu duygu saldırganlığa dönüşmeden sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi çok önemlidir. Çocuğunuza iyi bir örnek olun. Çocuklar ebeveynini taklit ederler. Çocuğunuza konuşurken soğuk olun, onu da konuşmaya teşvik edin. Onları kızlar hakkında konuşmaya zorlamayın. Öfkeden kurtulmalarını ve başa çıkmalarını konuşarak yardımcı olun. Çocukları fiziksel aktivitelere yönlendirin. Aktivitelerin öfkeyi azaltmalarına yardımcı olduğunu anlatın. Bir dakika. Olduğunu anlatın neredeydi? Neyse. Olduğunu anlatın. Örneğin spor, dans, resim, okuma, egzersiz, şarkı söyleme ve benzeri. Çocukların öfkeyle ilgili erken uyarı işaretlerini tanımalarını sağlayın. Her zaman çocukların sevildiklerini ve duyguların sizin için önemli olduğunu bilmelerini sağlayın. İyi davranışları ödüllendirme, çocukların öfkeden kurtulmalarının sağlıklı bir yolunu seçmelerine yardımcı olabilir. Bu kitabı çocuğunuzla birlikte okuyun ve öfkeli bir yaşamın neyle ilgili olduğunu anlamalarına yardımcı olun. Öfke bir duygudur. Çılgınlık, öfke, hiddet bunlar tek bir duygunun farklı isimleri. Öfke tehlikeli bir duygudur. Bazen sinirlenmek sorun değildir ama ne zaman sinirlendiğini bilmek için vücudunu dinleyebilirsin. Daha hızlı nefes almaya başlayacaksın. Yüzün ısınacak ve parlak kırmızı görünüyor. Patlayacakmış gibi hissedebilirsin. Kaslarını sertleşiyor ve yumruklarını sıkıyorsun. Bağırmak, ağlamak, tekmelemek, birine vurmak veya atmak isteyebilirsin. Öfke utanacak bir duygu değildir. Sadece başka bir duygudur. Tıpkı aşk, kıskançlık ya da gurur gibi. Öfkeni belirt. Birçok şey seni sinirlendirebilir. İşler yoluna gitmediğinde, bir zorba seni rahatsız ettiğinde, bir hedefi gerçekleştirmediğinde, bir sorunu çözemediğinde, öfkeni hissetmeye başladığında kendine kızgınım demeyi unutma. Bunu kendine ve seni önemseyen insanlara söyle. Derin bir nefes al ve bunu sakince söyle. Seni kızdıran şeyin ne olduğunu kabul et ve söyle. Örneğin annen arkadaşlarının önünde seni kucaklamasını sevmiyorsan sakince ona, "Anne seni seviyorum ama arkadaşlarım varken beni kucaklamasan bu çok iyi olur. Benimle dalga geçiyorlar ve bu beni kızdırıyor" demek gibi.
Öfke döngüsünden kurtul. Mahmut kız kardeşi Leyla'ya sinirlendi. Çünkü Leyla ağabeyinin boya kalemlerini kullanmış, onu yerine koymamış ve bunun üstüne ona bağırmıştı. Leyla Mahmut'a bağırınca Mahmut da ona bağırmaya başladı. Böylece öfke döngüsü başlamış oldu. Sinirlendiğin zaman da karşındaki kişiyle iletişimin kavga haline dönmesine izin verme. Kimse mükemmel değildir. Diğer insanlar gerçekten kızdıran bir şey yaparak bitebilir. Diğerleri sinirlendiği zaman sakin ol ve onları dinle. Konuşmalarına izin ver. Konuşurken onlar sözünü kesme. Kendini savunmak yerine karşındakinin sakinleşmesini sağlamalısın. O sakinleştikten sonra problemi çözme şansı olacak. Doğru zamanı bekle. Öfkeli değil, sakin ol. Yaşadığımız hayat sürprizlerle ve aksiliklerle dolu. Kötü sürprizlerle karşılaştığın zaman öfkelenmek bir sorun değildir. Ama sızlanmak yerine konuşmak daha faydalıdır. Ailemiz ve arkadaşlarımız böyle günlerde yanımızda olur. Sorunlarımız hakkında konuşmak daha iyi hissetmemizi sağlar. Fatih kötü bir araba kazası geçirdi. Birkaç ay boyunca ayağı alçıda kalacaktı. Alçıya alan ayağı yüzünden futbol oynayamıyordu. Bu süre boyunca ailesi ve arkadaşlarının desteği sayesinde öfkeli değil, sakin olabildi. Öfkeyi durdur. Öfkeyi durdur zarar görmeden. Öfke baskıladığın zamanlarda bomba gibi patlayabilecek hale gelir. Güvenli bir şekilde öfkeni dışarı çıkarmazsan kendini veya başkalarını suçlarsın. Öfkelenirsin ve diğerlerini de öfkelendirirsin. İyi hissetmiyorsun ve aşırı öfkeli bir hale geldin. Sorun çözülemedi. Daha kötü bir hale geldi. Sen artık daha kötü hissediyorsun. Çok geç olmadan öfkeni serbest bırakmanın güvenli yollarını bulmalısın. Öfkeyi azaltmayı öğrenelim. Artık öfke ve güvenli bir şekilde bırakmanın ne kadar önemli olduğunu öğrendiğine göre bunu yapmanın güvenli yollarını bulalım. Kızgın olduğunda kendine veya başkalarına zarar verebilecek bir şey yapmamalı veya söylememeliyiz. Sakin olabilirsek işleri daha da kötü yapmaz ve pişmanlık yaşamayız. Durumun sorumluluğunu üstlen, öfkeni güvenle bırakmak senin sorumluluğunda. Bunun için bir yol oluşturmak gerekir. Derin nefes al ve ona kadar say. Zaman geçer. Egzersiz yap, spor yap, kum torbasına sert bir şekilde yumrukla.
Öfke yöntemi teknikleri. Seni sakinleştiren şeylerin listesini yap. İçindeki öfke canavarını seni sinirlendiren şeylerden uzaklaş. İp atla. Bir sahile gidip denizi seyret. Güvenli bir yere gidip çığlık at. 20 veya 30 kere derin nefes al. Sevdiğin birine sarıl. Yoga yapmayı öğren. Küçük köpük balonlarını patlat. Birden 100'e kadar say. Hafif müzik dinle. Hobini yap ya da yeni bir beceri geliştir. Seni sinirlendiren kişiyle sorununu konuş. Kum torbası veya bir yastığa yumruk at. Seni mutlu eden şeyleri düşün. Arkadaşlar fark ettim mi? Yok, fark etmemişim. Bir an burada 3 tane, burada 4 tane olduğunu sandım da. Heh. Komik TV filmleri izle. Sevdiğin şarkıları söyle. Bir stres topunu sık ve ez. Video oyunu oyna ya da arkadaşlarına spor yap. Seni sinirlendiren şeylerin listesini yap. Bunları yapmaktan kaçın. Dışarı çıkıp koş veya bisiklete bin. Büyüklerin sorununu konuş. Senin favori öfke yöntemlerin hangileri? Buradan seçeyim. Bunu seçerdim. Şu ikisini. Şu üçünü hatta. Bu, bu, bu bir de bu olsun. 4 tane. Tehlikeli işaretler. Öfke tehlikeli hale gelebilir. Sana sonradan pişman olabileceğin şeyler yaptırabilir. Bu yüzden onları tanımlamak en iyisidir. Aşağıdaki listede onları tehlikeli olarak işaretleyelim. Öfkeden uzak dur. Seni öfkelendiren şeyler, öfkelenen kişiye zarar vermek veya bağırmak. Ha, tehlikeli olanları işaretleyeceğiz. Arkadaşlar ben şöyle işaretleyeceğim. Boyayarak. Ama niye siyah oldu ya? Elimde siyah kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben dediğim gibi arkadaşlar şey yapıyorum. Ama sarı ile devam edeceğim arkadaşlar. Sizde de bu kitap varsa benden bakıp yapabilirsiniz. Tehlikeli şeyleri işaretliyoruz. Öfkeden uzak dur. Yani seni öfkelenen şeyler, ateşe yakıt ekleme. Ay bu tabii ki de tehlikeli. Ya bunu turuncu yapacağım yani sarı turuncu karışımı yapacağım arkadaşlar ateşli.
Hatta şöyle bir görüntü versin. Şöyle. Arkadaşlar. Yanıyor gibi. Evet, şöyle şurada. Ben arkadaşlar yanıyor görüntüsü verdim. Evet, şuraları yapalım. Evet, tam olarak böyle. Aralara da sarı ekliyorum. Bu arada şöyle. Genelde hep açık kalıyor. İlk defa açık kalmadı ya. Evet. Karar vermek. Karar vermek tehlikelidir. Sinirlerinde yaptığın kötü şeyi geri alamazsın. Bir dakika. Dur. Ha, arkadaşlar. Burada nedenini söylüyor. Sen öfkelendiren şey. Şimdi öfkeden uzak dur diyor. Sonra da diğeri diyor ki seni öfkelendiren şeyler diyor. Sonra diğeri diyor neden diyor. Diğeri de ateşe yakıt ekleme diyor. Ha. Arkadaşınla konuşmaya karar sen sonra pişman olabilirsin. Konuşmama. Ha. Hem dakika tehlikeli ne var? Sosyal paylaşım sitelerinde yayınlamak veya dedikodu yapmak. Yani tehlikeli. Bu sefer de sarının üstüne turuncu yapacağız azıcık. Sarının üstünden turuncu. Evet. Ama çok yapıyorum. Evet. Azıcık daha yapayım. Tam olarak oldu. Artık sarı ve turuncu da işimiz yok. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öfkeli uzak dur neden? Sen öfkelenen şeyler ateşe yakıt vermek, öfkelenen kişiye zarar vermek veya bağırmak. Sinirlendiğinde yaptığın kötü şeyi geri alamazsın.
Arkadaşlar bunu şuraya takıldım, pişmanlanıyormuş. O zaman bunu da boyayalım. Şu anda boyayalım arkadaşlar. Ve bu sefer de yeşile boyayalım bununla. Karar vermek şey kötü olmadığından dolayı. En son hepsini okuyacağız arkadaşlar. Aşırı yemek ya da vücudumuza zarar vermek. Aa, bu kötü bir şey. Bunu da yeşil yapacağım. Çünkü neler yapsam karar veremiyorum ama bu yeşile bayıldım ya. Stabilonu. Arkadaşlar harika ya. Ortaokullar yeşil kalem kullanıyor. O yüzden aldım bunu. Bakalım biz ne kullanacağız. Arkadaşız verinizi konuşun. Şimdi şuraya bakalım. Öfkeliyken uzak dur. Seni sinirlendiren şeyler. Öfkelendiğin kişiye zarar vermek veya bırakmak, karar vermek, söz paylaşım sitelerinde yayınlamak veya dedikodu yapmak, aşırı yemek ya da vücudumuza zarar vermek, arkadaşımızla yakışmak, tercih etmek. Buradaki zararlı şeyi de işaretlemişiz. Neden? Ateşe yakıt vermek, ateşe yakıt ekleme. Sen diğerine yaptığın kötü şeyleri geri alamazsın. Arkadaşınla konuşmaya karar verirsin. Konuşmamaya karar verirsen sonra pişman olabilirsin. İnsanları asla yargılama. Yargılama diyor arkadaşlar. O yüzden yapmıyoruz. Vücudun en değerli hazinedir. Öfkenize kurban olmayın. Böyle zamanlarda tercihler hatalı olur. Şu ikisini de boyayalım arkadaşlar. Ama bu sefer ben mavi alacağım. Bir tane pembe, bir tane de mavi. Evet. Arkadaşlar ama azıcık ucunu açacağım. Açıp geleyim ben. Ha. Neyse yeteri kadar açtım. Boyar herhalde artık arkadaşlar. Burada da ismim yazıyor ya. Anaokuluna giderken nedense bu kadar fazla yapıştırıyordum. Böyle zamanlarda tercih arkadaşlar ben gene turuncu almışım. Elime mi yapıştı bu? <laughs> Şunu alacağım.
Bence bu pembe çok iyi. Arkadaşlar bir dakika, şimdi su içip geliyorum. Su içip geldim. Devam ediyoruz. Sorumluluklarını unutma. İçinde hissettiğin öfke nedeniyle başkalarını suçlamak kolaydır. Öfkeyle baş etmenin en mantıklı yolu sorumluluk almaktır. Seni öfkelendiren bir kişiyi düşün. Ona hemen yanıt vermeye gerek yok. Önce aklın ve vücuduna dikkat etmeyi seçmelisin. <coughs> Öfkenin sorumluluğunu üstlen ve mümkün olan en güvenli şekilde öfkenin dışarı sakin ol ve daha düşünceli tercihler yap. Etrafınızdaki şeylerin sizi kızdırdığını hissettiğiniz zaman yardım istemekten çekinmeyin. Yetişkinlerle öfke probleminiz hakkında konuşun. İyi ve kötü tercihler. Limondan limonata yap. Sana atılan taştan bir ev inşa et. Yakmak için değil, pişirmek için ateşi kullan. Bazen öfke insanların kötü bir durumda iyi şeyler yapmasını sağlar. Sinirli olduğunda kendini geliştirmenin yollarını aramalısın. Öfke senin içinden en iyi olanı ortaya çıkarır. Arkadaşınızı sınavlarda kendinden daha fazla puan aldığı için öfkelenirsen bu öfkenin sizi daha çok çalışmaya yönlendirmesini sağlıyor. Aa, o da doğru. Sinirlenir ve daha çok çalışırız arkadaşlar. O zaman herkese sinirleneyim. <laughs> Ama o da saçma olur. Neyse, devam edelim. Sadece öfkeni kontrol etmekle kalmayıp aynı zamanda motivasyon olarak kullanabilirsin. Seçim senin. Kendini özgürleştir. Öfkeliyken kendimizi düşünceler ve eylemler tarafından hapsedilmiş hissederiz. Kendini özgür bırakırsan iyi hissedeceksin. Başkalarını ve kendini affetmeyi öğrenmişsin. Birini sevdiğin zaman veya seni kızdırdıkları zaman bu bir şeylerin bittiği anlamına gelmez. Kötü günleri görmezden gel ve aklına yapmaktan zevk aldığın şeyleri getir. İnsanlara ne hissettiğini söylemelisin. Seni kızdırdıkları için onları affet. Öfkeyi yönetme şeklini şekillendirecektir. Sakin, sakin ve bilge ol. Arkadaşlar şu kapanmış şundan dolayı da şöyle koyayım. Da bu sefer kamera. Şaka şaka tutuyordum. Nasıl kayacağına baktım, böyle kayıyor bakın.
Tabii ki yine burada oyuncaklar arkadaşlar bir şeyler yapmıştım, onlar var. Ve tabii ki oraya kadar şuradan geliyor, düşüyor, şuradan gider hatta. Arkadaşlar hatta şöyle gider. Şuraya giderdi düşse. Biz buraya mı geldik? Yok. He bilmiyorum. Sonra buraya geldik. Anket etkinlik. Bari elimde tutayım şöyle. Öfke gerçek bir duygu değildir. Hayır, öfke başka bir duygudur da şimdi bunu nasıl açıklayayım? Bunu çekim var bu tatlı şeyi. Buraya koyayım. Öfke gerçek bir duygu değildir. Başka bir duygudur demiştim. Öfke gerçek değil, başka bir duygudur. Yanlış yani. Öfke ama gerçek. Dur. Gerçek bir duygudur da soyut gerçeklik. Bir de soyut gerçeklik var. Soyut sanırsam hayal olan mıydı ya? İnşallah yanlış söylemedim arkadaşlar. Onun çünkü somut gerçek, soyut gerçeklik. Hem somut gerçeklik var hem de soyut. Arkadaşlar şimdi bu öfke olsun. Bu da başka bir duygu olsun. Öfke başka bir duygudur diyordu ya. Gerçek mi demiştim? Tehlikeli bir duygu, başka bir duygu. Ne yazsam ikisinin arasında kaldım ya. Evet, neyle yazalım? Siyahla yazacağım. Şimdi şuradan kurşun kalem almakla uğraşmayayım. Çünkü o kadar fazla var ki sıkışmış. Değildir diyor. Dur yanlış diyeyim o zaman.
Öfkeli olmaktan utanmalısın. Yanlış. Utanmamalısın diyordu çünkü. Birinci soru, öfke gerçek bir duygu değildir. Yanlış arkadaşlar. İkinci soru, öfkeli olmaktan utanmalısın. Yanlış. Üçüncü soru, çocuklar yetişkinlere gerçekleri anlatmalı. Doğru. Dördüncü soru, öfkeyle uğraşmanın en akıllı yolu sakinleşmektir. Doğru. Ben bir yazıp geleyim. Evet, bitti. Bu durumlarda çocuklara yardım edin diyor. Birinci soru. Veli doğum gününde yanında olmadığı için babasına kızmıştır. Sen olsan ne yapardın? Ebeveynle konuşun. Ona der A. Ona derdini söylerdin. B. Kimseyle konuşmazdın. C. Ebeveynle konuşurdun. D. Herkese öfkelendim. Ben C derdim. Ben söylerdim. Artık bir dahakinde gelirsin derdim yani. Arkadaşlar sanki Kral Şakir'deki Tanju ya. Tanju demişti. Tanju yüzmeyi çok seviyor. Sami ile tanışana kadar en iyi yüzücü olduğunu düşünüyordu. Tanju ne yapmalı? A. Samiye'ye kızmak. B. Becerini geliştirmek. C. Koçunu değiştirmek. D. Koçuna öfkelenmek. Arkadaşlar B. Becerini geliştirmek. Üçüncü soru. Arkadaşlar Çetin miydi ya o Kral Şakir'deki karakterin ismi? İyice Kral Şakir'e dönmüş. Yok, o keçi Necmi'ydi. Keçi Sami değildi. Sami yazıyor. İşte Tanju Kral Şakir'de Çetin miydi ya? Hani Akbaba'nın oğlu. Cemit. Cemhit. Aman neyse ne. Çetin ailesinin fakir olmasına mutsuz. Ne yapmalı? Zengin olmak için çok çalışmalı ve ailesine öfkelenmeli. C. Sinir krizi yaşamalı. A. D. Onlarla konuşmalı. Bence zengin olmak için çok çalışmalı. A. Doğa ve Melis kardeşler her ikisi de aynı bisikleti seviyor. Onlar ne yapmalı? Bir dakika. Evet arkadaşlar yazalım. Mount taksini geliştirmeye devam etmeli.
Ha arkadaşlar biz yanlış okumuşuz. Mahmut'un amcası Aksan'ı her zaman eleştirdi. Eleştirmişler. Gerçekten Mahmut'un aksında hata bir şey yoktu. Ya arkadaşlar yanlış yazmışız. Neyse silelim. Onları dinlememeli yazalım o zaman. Mahmut yazacağız gene ya. Keşke silmeseydim. Ne yazacaktık ya bir dakika. Ha, onları dinlememeli. Arkadaşlar kamera yamuk duruyor. Şöyle koymak zorundayım. Ha. Dinlememeli. Evet. Zaten şu soruyu cevaplamıştık ama ben yine de okuyayım. Mahmut'un amca şuradan başlayalım. Birinci soru. Recep sınıftaki en iyi yazar olduğunu düşünüyor. Ahmet kompozisyon yarışmasında daha iyi bir sonuç aldı. Recep bu durumdan Ahmet'i tebrik etmeli yazdık. İkinci soru. Mahmut'un amcası Aksan'ı her zaman eleştirdi. Gerçekten Mahmut aksında hatalı bir şey yoktur. Mahmut özgüvenini kazanmak için ne yapmalı? Mahmut onları dinlememeli. Üçüncü soru. İşi nedeniyle Burak'ın annesi okuldaki sunumunu izleyemedi. Bu durumda Burak ne yapmalı? Burak annesine bir daha ikinde izle anne demeli. Yani ne yapacak? Ama kızacak değil ya. Çocuklar için kendine yardımcı ol serisi. Kendine her zaman güvensen başarabilirsin. Bu kitap hakkında bir ebeveynin çocuklarına verebileceğin en büyük hazine çocuğun kendine güvenmesini öğretmektir. Kendine güven bir çocuğun sahip bir duygu, doğuştan sahip bir duygu değildir. Bir dakika şunu çekeyim. Ha. Değildir. Çocuklarımızın öyle karşılaştıktan sosyal çevreyle farklı insanlar yaşadıkları deneyimler kendileri hakkında düşünme biçimini değiştirebilir. Bu kitap çocuğunuzun kendi güvenini geliştirmeye yönelik olumlu teknikleri anlatıyor. Serinin kitapları.
Sabri Ülker Vakfı Yayınları Türk gıda sektörünün duayeni Sabri Ülker arasında kurulan Sabri Ülker Vakfı 2009'dan bu yana toplumun beslenme ve sağlık alanlarında bilimsel ve güvenilir bilgiyle aydınlatmak üzere kar amacı gütmeyen bir kurum olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Sabri Ülker Vakfı Yayınları uluslararası ve ulusal alanda başarılı çocuk kitabı örneklerini çocuklarımızın gelişimine katkı sunmak üzere Türkçe'ye kazandırıyor, uyarlıyor, faydalı olacakları yönde daha çok çocuğun kitap okumasını amaçlıyor. Popüler bilim ve akademik yayınlar kategorisinde ise bilim dünyası öne çıkan eserleri okuyucuyla buluşturuyor. Sabri Ülker Vakfı Yayınları bandrol uygulamasına ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik çevresinde bandrol taşıması zorunlu değildir. Türkçe Yayın Hakları by Parıltı Yayıncılık, Future Books, Sertifika No 43894, yani 43.894. O zaman uzatmadan arkadaşlar, herkese görüşürüz arkadaşlar.